Oh, sabahın körü, elimde yine şişem, bulamadım yönü. Yürüyorum sanki ama bedenim bir ölü. Özlüyorum gel be gülüm senle olan dünü. Yardım et Allah'ım, bu nasıl bir büyü? Hangi kulun çekebilir böyle ağır yükü? Ayaklarım diyor dayan yürü hadi yürü. Çabalarım son bir kere görmek için yüzünü. Yüzünü görmeyeli yıllar oldu değiştim. Kurudu mateminle hayalinle seviştim. Yine de yazmak için kaç büyük ben devirdim. Yıkılmadım bir tek ben sende eğildim. Deliydim, doluydum, bir tek sende duruldum. Gururu haysiyeti bir gözyaşında unuttum. Koyarsam ben kafama bilirsin yaparım. Görürsem onlayken huzuru unuturum. İçimde sen olmasan vururum vurulurum. Bir gün belki sabaha karşı Rabbime kavuşurum. Bir kaldırım taşında üzerimde gazete. Belki beni unuturlar, aşka ben doyurulurum. Psikolojim bozuk gülüm, bedenim hasta. Bu gördüğün adam var ya beş yıldır yasta. Bırakın olmasın ve gönlünüz doymaz aşka. Melekler üzülmez mi duyduğunda arşta? Oh, sabahın körü, elimde yine şişem, bulamadım yönü. Yürüyorum sanki ama bedenim bir ölü. Özlüyorum gel be gülüm senle olan dünü. Yardım et Allah'ım, bu nasıl bir büyü? Hangi kulun çekebilir böyle ağır yükü? Ayaklarım diyor dayan yürü hadi yürü. Çabalarım son bir kere görmek için yüzünü. Oh, yine bilemedim dünü. Çünkü bugün dünümden çok özlüyorum yüzünü. Şu kısacık hayatımda sığdıramam gönlümü. Yar ben aşkınla sürgünüm anlasana. Bulutlar ağlamaz güldüğüme bakma. Bir tebessüm gönder bana, alırsın şu gönlümü. Şu fakirhanemde tek değerim nurunu. Gel bir kere sarıl bana, kıskandırak ölümü.
Ölümü.
Senin yokluğunda kaçıncı sigaram?
Kaçıncı?
Senin yokluğunda kaçıncı ölüşüm?
Kaç kere öldüm?
Belki bir gün seversin diye hiç kimseyi sevmedim.
Sevmedim lan.
Belki bir gün gelirsin diye şu kalbime kimseyi almadım.
Çok bekledim.
Almadım.
Değmezmişsin.